Herkese selam. Bu videoda CRUD'dan sıkılmış yazılımcıların tıp sektöründe neler yapabileceğini birazcık irdeleyeceğiz. Yazılımcılar hayatın her alanında özelleşebiliyorlar. Tıp sektörü de bunun böyle en uç noktalarından bir tanesi. Epeyce de iş gücüne ihtiyaç var. Dolayısıyla eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Hemen başlıyoruz. Selam Kaan ve Saray. Ne habersiniz?
İyiyim.
Vallahi ben de iyiyim demek istiyorum ama.
Kaan pek iyi görünmüyor.
Ya abi oryantilinge gitmiştik ya, o zamandan beri böyle benim bir belim ağrıyor falan. Hastaneye gittim sonra ben böyle hafif rahatsız hissedince oryantilingden sonra. 2 ay falan oldu aşağı yukarı. Bugün MR çektirebildim. Çok mutluyum böyle hani 2 ay bir şeyi beklersen zaten kavuşunca çok mutlu olursun.
Ama Orienteering Aralık ayında falan değil miydi ya?
Abi işte MR'da sıra varmış. 2 ay beklettiler. Ben de 2 ayda kendi kendime düzelmedim. Hani bekledim.
<laughs> Bekledim değil mi?
Hakkını vereyim dedim.
<laughs> Beklemeyi sevmiyorsan bir tane kendini alabilirsin istersen.
Vallahi alalım abi de ne kadar ki acaba? Kaç para bir MR cihazı?
eBay'de baktım birazcık. Böyle ikinci elleri 2000, 2004 model civarı olanlar şöyle eli yüzü düzgün, <laughs> kilometresi düşük MR cihazları 45-50 bin dolarlardan gidiyor. 5000-5500 dolarda kargosu var Türkiye'ye. Bir de %20 gümrük ödersin. İşte ne bileyim 60-70 bin dolara evine bir tane MR cihazı bence çalışır yani.
Bunlar şey tüplü mü dizel mi? Söyleyeyim. Abi şaka maka yani boş vakitlerinde ikinci el MR cihazı mı bakıyorsun?
İkinci el ilan sitelerinden böyle boş vakitlerinde ne bileyim araba falan bakmak tek benim yaptığım bir şey değil. Milli spormuş. Ya bir tanıdığım var benim. Teknolojiyle ilişkisi sıfır. iPad Pro var elinde. Ne yapıyorsun dedim. İlan sitesinden böyle araba bakınıyor. Onun için böyle büyük ekran tablet almış.
E benden bahsediyorsun abi. <laughs> Yani yüzüme karşı da dedikodumu yapmasaydın keşke.
Sana şöyle güzel temiz bir MR cihazı yakışır. Philips'in, Siemens'in falan böyle güzel sıfır cihazları var. Hem de bu yeni modeller böyle ultra sessizler. Çok iyi oluyor.
Heh. Abi ben de onu diyecektim yani alacaksak sessiz bir şey alalım çünkü inanılmaz sesler çıkartıyor abi alet. Çok korkunç ya.
İki tane genelde şikayet gelir MR'la. Bir tanesi klostrofobi. Böyle tabut gibi falan diyor Türkler. Bir sedye ile yuvarlak bir şeyin içine giriyorsun. Arka tarafı da kapalı falan. Açık MR modelleri var. Daha pahalılar ama 5-10 yıl içinde bence bu klostrofobi şikayeti zamanla yok olur. İkincisi de sesler. Sesler çok acayip gerçekten. Biraz şöyle sesler çıkarıyorlar. Sesler cihazın doğası gereği. MR dediğim böyle kocaman yuvarlak bir mıknatıs. Onun içinde bir de böyle dönen metal bobinler var. Seslerin büyük çoğunluğu helyum pompasından geliyor. Sonra gelen o dijital seslerle daha böyle vuruş sesleri gibi olan sesler başka şey. Ama seslerin büyük çoğunluğu helyum pompasının bayağı normal buzdolabının motorundan geliyor aslında sesin çoğu. Orada korkulacak bir şey yok. Diğer sesler, bu vuruş sesleri mıknatısın etrafında yönlendirilebilir Bir manyetik alan sağlayan metal bobinler var. Bunlar böyle MR'ı çekilecek nesnenin, insanın neyse o şeyin üzerine böyle bir pulse, kalp atışı gibi bir atım yapıyorlar. Bu atım havayı da titreştiriyor. Bildiğin üzere titreşen hava kulağına ulaştığında biz onu ses olarak algılıyoruz. Yani aletin doğası gereği öyle sesler var. O sesler kimi zaman 120 desibele kadar falan çıkabiliyor. 120 desibel böyle işte rock konserinde hoparlörün yanında durmak gibi. O yüzden çoğu MR cihazının kendi kulak pedleri var. Bazılarına da işte kulaklık takıyorlar. Oradan da müzik veriyorlar. Active noise cancelling'i olanlar var. Böyle modeller yükseldikçe kabaca konfor artıyor. Ama yani seslerde korkacak bir şey yok. Ayak üşümesi bir başka şeydir. İnsanların ayakları üşür.
Abi şimdi ben 1+1 bir evde oturuyorum. Bir de bizim yani apartmanda duvarlar biraz ince. Çok eve MR cihazı almak mantıklı bir yatırım gibi gelmedi bana şu an. Yani hani o yüzden ihtiyacım olunca, yani umarım bir daha ihtiyacım da olmaz da 2 ay beklemek falan çok okey geldi şimdi düşününce.
Vallahi Kaan'cığım gel sayılarla konuşalım. Ben biraz baktım. 2017 yılında Türkiye'de 11 milyon adet MR çektirmişiz. Yani 11 milyon kişi değildir de bir kişi işte birden fazla çektirdiyse de onu da sayarak 11 milyon adet MR çektirmişiz. Amerika'nın sağlığa ayırdığı bütçe 3,5 trilyon dolar. Bizim 2017'de değil ama ondan 3-4 sene sonra 2020'de ayırdığımız bütçe 10 milyar dolar.
Abi kafa karıştırdın ya şimdi.
Değil mi? Bir sürü sayı böyle dump edip kafa karıştırmalı. Yani şöyle diyeyim, bizim nüfusumuz bu bütçeyle 376 milyon olsaydı, yani orantılarsak 79 milyon nüfusa karşılık 10 milyar dolar ayırdıysak nüfusumuz 376 milyon olsaydı yani ayıracağımız bütçe 40-50 milyar dolar oluyor. Üstelik de onların ortalamasından daha çok MR çektiriyoruz. Dolayısıyla Kaan'cığım yapacak bir şey yok. Bu terazi bu sikleti çekmiyor. Genç ve kalabalık bir ülkeyiz. İmkanlarımız bunlar. Beklemek dışında tam elimizden gelen bir şey yok. Sıranı bekleyeceğim.
Abi tamam da bu yani MR cihazları neden bu kadar pahalı?
Hastanede falan MR'la ilgili bir şeyler duyduğumda beni en çok gülümseten konulardan bir tanesi bu. MR ve CT scan gibi yöntemler yokken bir şeyin tanısını koymak için bildiğimiz en meşhur yöntemlerden bir tanesi o şeyin içini açıp bakmaktı. Yani karnın ağrıyor, kesiyoruz. Karnın içinde ne var diye bakıyoruz. Bir şey görürsek görüyoruz gözle, görmezsek kapatıyoruz. Diyelim ki midende bir rahatsızlık var. Mideni kesiyoruz. Bunlara invaziv yöntemler deniyor. İnvaziv yani vücudun içine bir şeyin girdiği yöntemler. MR, CT scan bunlar non-invaziv yöntemler. Yani vücudun içini açmaya, kesmeye gerek kalmayan yöntemler. Hatta böyle slice slice, dilim dilim görebiliyoruz. Yani açsak da göremeyeceğimiz kimi şeyleri görebiliyoruz. Biraz da karmaşık aletler.
Abi böyle hani mesela röntgen falan sanki daha kolay gibi geliyor bana yani. Böyle MR'ı özel kılan ne peki?
Röntgen ilk zamanlar böyle ayakkabıcılarda falan kullanılan bir aletmiş, biliyor musun? Ben yüksek lisansta işte bir ders almıştım tıbbi bilişim diye. Orada dinlediğim bir şey. Ayağının röntgenini çekiyoruz. Senin ayağının tarak yapısına göre ayakkabı dikiyor ayakkabıcı sana. Düşünürsen röntgen zararlı bir şey ama mesela ayakkabıcıda var. MR röntgendeki gibi iyonize edici radyasyon içermiyor. 2003'te Nobel ödülü almış bir cihaz MR. MR'ın ilk emarelerini 50'lerde falan görüyoruz. Spin echo diye bir şey buluyorlar. Protonlar kendi eksenleri etrafında dönen tanecikler. Buna işte belli bir mıknatısla bir tarafa doğru o ekseni değiştirdiğimizde, sonra da mıknatısı uygulamayı kestiğimizde kendi eksenine doğru geri dönerken belli bir enerji yayıyor. Bizim bugünkü MR teknolojisi de böyle çalışıyor. Senin vücudundaki protonları, proton dediğim de su molekülündeki hidrojenler aslında. Büyük bir mıknatısla hepsini bir tarafa doğru dönecek şekilde hizalıyoruz. Mıknatıs büyük bir manyetik kuvvet uygulayınca bu hidrojenler o tarafa doğru dönük vaziyette duruyorlar. Sonra bir radyo frekansı ile bir enerji gönderiyoruz onlara ve protonların yine eksenini mıknatısın uyguladığı bu manyetik alandan çıkmaya zorluyoruz. Yani düşün, bu tarafa doğru çeken dev bir mıknatıs var. Biz ona bir enerji gönderip bu tarafa doğru zorluyoruz. Sonra bu enerjiyi göndermeyi bıraktığımızda bu arkadaş yavaşça geri mıknatısın çektiği hizaya geri dönüyor. Bu esnada ona gönderdiğimiz bu elektromanyetik enerjiyi yeniden release ediyor, yeniden salıyor. Sonra biz bu elektromanyetik enerjinin fotoğrafını çekiyoruz. Farklı dokulardaki hidrojen atomları farklı hızlarla eski hizalarına geliyorlar. Dolayısıyla farklı dokuların farklı fotoğraflarını çekebiliyoruz. Bunları böyle kesit kesit fotoğraflıyoruz. Sonra o kesitleri bir araya getirip 3D bir model üretiyoruz. İşte buna Magnetic Resonance Imaging deniyor. MRI. MR tekniğin ismi MR Magnetic Resonance demek. Manyetik rezonans demek. Aslında MR tam doğru bir kullanım değil. Tekniğimizin ismi manyetik rezonans görüntüleme. Türkçe söyleseydik MRG derdik. İngilizce söyleseydik MRI derdik. MRI. Türkçe'de böyle MR diye yerleşti artık. MR falan diye, EMAR diye yazıyorlar oraya buraya.
Hocam peki hemen hemen şunu sormak istiyorum. Dilimde piercingle MR çektirirsem ne olur?
<laughs> Aa, kaçak soru geldi. Neslihan'ın sorusuna hemen cevap vereyim. Biraz tehlikeli. MR devasa bir mıknatıs. Bu şey fotoğrafları falan var. Odada MR'ın olduğu bölmede tekerlekli sandalye unutmuşlar. Sonra MR'ı çalıştırmışlar. Tekerlekli sandalye diye içine çekmiş. Böyle büyük yuvarlak MR dili, içinde de tekerlekli sandalye duruyor falan böyle. Piercing, yüzük, metalik eşyalar, kalp pili, pacemaker'lar falan bir sürü şey metal içerdiği için tehlikeli. Mesela ya bunları olabildiğince çıkarıyoruz. MR'a metalsiz girilir. Çıkartabildiklerini çıkartırsın. Çıkartamadıklarını da özel koruyucu önlemlerle ancak. Yani işte adam kalp pilini çıkartamıyoruz. Özel koruyucu önlemlerle MR odasına alıyorlar seni. Dilinde piercingle MR'a girersen ve söylemezsen seni MR cihazına götüren görevli fark etmeyebilir. Yani kötü bir hatıran olabilir.
MR cihazını yaladım.
İyi ihtimalle MR cihazını yaladığın kötü bir hatıran olabilir. Yeterince karmaşık her teknoloji gibi biraz sihir gibi değil mi Kaan?
Vallahi böyle hani İkinci Dünya Savaşı'nda böyle çılgın bilim adamları falan olur ya, öyle film senaryoları vardır. Onlara benziyor gerçekten.
Cidden onlara benziyor. İlk MR cihazının böyle Metal Slug oyunu falan oynayanlar bilir. Oradan fırlamış gibi bir havası var. Böyle bir steampunk havası var. Bir de MR cihazı almak istiyorsan Kaan 1+1 evine o MR cihazını opere edecek ve çıktılarını yorumlayacak bir de radyolog alman lazım. O da bir MR cihazı kadar pahalıya gelebilir. Radyolog benim bildiğim 6 yıllık tıp eğitiminin ardından TUS sınavından iyi puanlar almış insanların girip 4 yıllık uzmanlık okuduğu. Dolayısıyla 6, 4, 1 yılda hazırlık dersek 11 yıllık bir hekimin yapabildiği bir meslek. Dolayısıyla o aleti opere edecek bir de radyoloğa ihtiyacın olacak.
Yani ben kendim yapabilir miyim abi bunu?
<laughs> MR cihazını.
Yani şimdi başlarsan herhalde birkaç yüzyıllık bir birikimle birkaç yüzyıl sonra yapabilirsin diye düşünüyorum. Aletin kendi devasa bir sinyal işleme merkezi. Yani deminki söylediğim teknolojiyi bir araya getirsen de bir de böyle bir devasa bir veri akışı var. Devasa bir de veri topluyor. Yani bir de bu yönü var. Zaten biz yazılımcıları ilgilendiren yönü birazcık burası. Sence böyle bir abdominal, bir karın MR'ı ne kadar veri içeriyordur?
Abdominali de biliyoruz abi yani. Şimdi dataya gelecek olursak da bence böyle bir 10 megapiksel falandır.
Baktım ben Quora'da Mahdi Rahimi diye birisi sıradan bir abdominal MR'ının birkaç gigabyte veri tutabileceğini söylemiş. Bu veriler DICOM diye bir formatta tutuluyorlar. DICOM böyle dijital görüntüleme ve onların transferi için standart olmuş bir şey. Digital Imaging and Communications in Medicine diye bir şey. Tıpta dijital görüntüleme ve onların iletimi gibi bir anlamı var. Bu böyle standart olmuş. Hatta bunların hastanede nasıl tutulacağı bu verilerin falan başka bir standart. Picture Archiving and Communications diye PAC diye başka bir standart daha var. Bir MR çektirdin. Sonra MR çektirir çektirmez doktorun kapısına gittin. Eskiden MR'ı sana veriyorlardı. Yani bir filme bastırıp veriyorlardı sana. Sen onu doktora götürüyordun. Şimdi hastane içi sistemler var. Bunlar nasıl işte iletileceği falan standartize olmuş. Doktorun kapısına gittin hemen. Dedin ki doktor bey, doktor hanım ben çektirdim dedin MR'ımı. Yorumlayabilir misiniz dedin. O da dedi ki kendi bilgisayarına baktı. İşte senin TC kimliğini girdi. Dedi ki daha benim önüme düşmemiş. Yani senin o birkaç gigabaytlık MR verin henüz hastanenin network'ünde yavaş yavaş aktarılıyor olabilir. Vücut devasa bir veri merkezi olduğu için çektiğimiz, görüntülediğimiz görüntüler falan da böyle devasa datalar içeriyorlar. Saklanması da transferi de başka başka meseleler içeriyor aslında.
Abi tamam da ya her yerde artık 4.5G falan var.
Yani yazılımcıysan mesela buralara meraklıysan bir sürü uğraşabileceğin şey var. DICOM'a bakabilirsin mesela. GitHub'a baktım ben, bir sürü DICOM parser var. Standart bir format olduğu için sen de parserını yazabilirsin. Yazılan parserları anlayabilirsin. JavaScript'le bile yazılmış DICOM viewer'lar var. PAC standardına bakabilirsin. İnternette epeyce tıbbi görüntü veri bankaları var. Yani bir sürü insan görüntülerinin kullanılmasına izin vermiş. Kimisi bağışlamış. Radiobank gibi medikal görüntüleme veri bankaları var. Oralardan mesela sample datalar indirip kurcalayabilirsin. Yani elimizdeki malzeme epey geniş. Aslında çok kısıtlıydı. İşte internetle, bilgi teknolojilerinin hızlanmasıyla epeyce genişledi. Uğraşılacak epeyce, alınacak epeyce yol var.
CT scan dedin ama tanımını yapmadın. Bu şimdi montajda zor olacak. O yüzden onun tanımını yapabilir misin?
Yine yönetmenimizden fırça yedik. Kusura bakma Seraycığım. Ben görüntüleme yöntemlerimizi sayayım. Sonra da tanım olarak CT scan'e de gelelim. Yöntemlerden bir tanesi radyografi, yani X-ray içeren yöntemler. X-ray, röntgen filan dediğin yöntemler aslında fotoğrafla aynı mantıkla çalışıyor. Fotoğrafta bir nesnenin üzerine görünür ışık vurduruyoruz. Görünür ışık bir fotoğraf filminin üzerine düşüyor. Fotoğraf filminin üzerinde de bazı kimyasallar var. Işığa maruz kalınca bozunuyorlar. Bozunduklarında da aslında o anki görüntünün bir snapshot'ını elde ediyoruz. X-ray dalgaları farklı dokulardan farklı oranda geçebiliyor. Bazılarından da geçemiyor. Örneğin kemikten geçemiyor. Sert dokulardan az geçiyor. Yumuşak dokulardan tamamen geçiyor. Bunun arkasına yine fotoğraf filmi koyuyoruz. İnsan bedeni koyuyoruz araya. X-ray'i gönderince kemikten geçemiyor X-ray. Kemikten geçemeyen yerler filmin üzerine düşemediği için oralar bozulmamış vaziyette kalıyor. İşte beyaz. Yumuşak dokudan X-ray geçebildiği için fotoğraf filmine varabiliyor. Oralardaki filmin üzerindeki kimyasallar bozunuyorlar ve siyah görünüyorlar. Biz böylece kemik kırığı, sert doku bozulması gibi şeylerin fotoğrafını çekebiliyoruz. X-ray'in bir tane kusuru var. Yüksek enerjili bir dalga gönderiyoruz. Bu yüksek enerjili dalga atomlardan elektron koparabiliyor. Birbirine bağlı moleküllerden elektron kopardığında örneğin o molekülleri atomlarına falan ayrıştırabiliyor. Böyle bir yan etkisi var.
Radyasyon içeriyor yani.
Her şey radyasyon içeriyor. Radyasyon sözcüğü radiation demek. Radiate bir enerjinin yayılma anlamında kullanılıyor. Radiate yayılmak demek. Fizikçiler bir yerdeki bir enerjinin dalga ya da tanecik şeklinde yayılmasına radyasyon diyorlar. Enerji yayılımına radyasyon diyorsak örneğin güneşten gelen ışık, monitöründen sana yansıyan ışık, işte ışık kaynaklarından sana yansıyan ışık, yastığındaki ısının sana yayılması falan hepsi bunların radyasyon. Radyasyonun zararlı olanları var, zararlı olmayanları var. Yüksek enerjili radyasyon iyonize edici özelliğe sahip. Yani atomlardan elektron koparabiliyor. Moleküllerden elektron kopardığımızda molekülleri bozabiliyor. Örneğin DNA'nda adenin, guanin, sitozin, timin gibi nükleotitler var ya, böyle 15-20 tane atomun belli şekilde birbirine bağlı hali. Oradan bir tane atom koparınca örneğin ne bileyim adenini timine çevirebiliyoruz. Dolayısıyla senin genetik kodunu bozabiliyoruz aslında. Kadınlarda yumurta, erkeklerde sperme denk gelirse nasıl sonuçlar olacağını bilmiyoruz. Hamilelerde örneğin henüz ikiye bölünmüş zigotta iki tane atomu birbirinden ayırırsak bir organımız sakat olabiliyor. Buna iyonize edici radyasyon diyoruz. Zararlı olan iyonize edici radyasyon. Yoksa güneşten gelen şey de radyasyon, monitöründen gelen şey de radyasyon. Halk dilinde radyasyon var dediğimizde anlayacağımız şey iyonize edici radyasyon. Kalanları zararsız radyasyon. X-ray'de kontrollü miktarlarda sana radyasyon veriyoruz. Onun da bir limiti var. Hayat boyu çektirebileceğin tavsiye edilen röntgen sayısı limitli. Ya ben her gün röntgen çektirmek istiyorum dersen kansere doğru yol açacağın için kanser hücrelerin nasıl davranacağının belli olmaması durumu. Temel nedenlerinden bir tanesi işte bir şekilde radyasyona maruz kalman. O da kabaca DNA'nı aslında birazcık bozman. Bozunca da hücrenin nasıl davranacağı belli olmuyor. Bir tane ilginç istatistik var. Amerika'da 2015'te insanların toplamda maruz kaldığı radyasyonun yarısı tıbbi görüntüleme yöntemlerinden kaynaklanıyormuş. Yani tüm insanlık olarak Amerika'daki işte 300-400 milyon insan bir birim radyasyon, doğal radyasyona maruz kalıyor. Bir birim de tıbbi görüntüleme yöntemlerinden dolayı radyasyona maruz kalıyor. Bu biraz ilginç. Mesela bu kadar olmalı mı olmamalı mı falan diye tartışıyorlar. Dolayısıyla X-ray radyasyon içeriyor. MR radyasyon içermez. Senin halk dilinde rahatlaman için söylüyorum. Radyasyonla ilgili mevzuyu böylece bilmiyorum bahsetmiş olalım.
Şimdi bu kadar sözü geçti. Bir kere bile CT scan geçmedi.
CT Scanning Computerized Tomography demek. Bilgisayarlı tomografi. Türkiye'de BT de diyorlar. Yine X-ray içeriyor. Halkımız da MR'la BT'yi bayağı birbirine karıştırır aslında. İkisinin makinesi birbirine benziyor. Bu defa böyle bir boş simit gibi bir makine var. MR'ın arka tarafı da kapalı genellikle. Yeni makineler de açık ama MR'da bir şeyin içine giriyorsun gibi. BT'de bir simitin içinde sedyeyle ileri geri hareket ediyorsun. Bu arkadaşımız aslında çok yönlü, birden fazla yönden eş eksenli röntgen filmi çekiyor. Kesit kesit ilerlemeye tomografi deniyor. Bilgisayarlı tomografi de kesit kesit röntgen filmi çekiyoruz. Beyninin BT'sini çekmek istersek birinci kesit, ikinci kesit, üçüncü kesit böyle aşağı doğru kesitler halinde iniyoruz. Hekime isterse bunları her bir kesiti ayrı ayrı gösteriyoruz. İsterse de dijital görüntü işlemeyle bunların böyle 3 boyutlu bir modelini çıkarıyorlar. 3 boyutlu modeline bakabiliyor hekim. Sağını solunu çevirebiliyor, altını üstünü çevirebiliyor. İçine zoom in zoom out yapabiliyor. Kesit kesit. Bunlar da işte DICOM Viewer'larda falan böyle farenin scroll'uyla falan ileri geri yapılabilen şeyler. Epey güzel yerler. Buradaki radyasyon oranı, burada da iyonize edici radyasyon var. Çünkü X-ray gönderiyoruz. Deminki X-ray'in, röntgenin bazen 100 katı bazen 1000 katı olabiliyor. Çünkü bazen 100 tane bazen 1000 tane röntgen çekiliyor aslında aynı anda. Böyle en meşhur şeydir işte kafa BT'si. Böyle kafa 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 böyle 32'lik falan bir BT. Buraya bir yere görselini koyarız şimdi. Birden fazla fotoğrafı üst üste koyup 3D falan bir model yaratmaya. Aslında her bir fotoğraftaki detay seviyesini birleştirip hepsinin detay seviyesinden daha büyük bir şey oluşturmaya stacking deniyor. Ben amatör astrofotoğrafıyla falan biraz ilgileniyorum. Orada işte Mars fotoğrafı çekerken birazcık stacking yazılımları kullanmıştım. İşte yüzlerce Mars fotoğrafı çekiyorsun. Mars'ın ışığı çok küçük ama böyle piksel piksel işleyip o ışıkları aslında düzgünce üst üste yığıyor. Yığma yapıyor. Stacking dediğimiz işlem. Çekilen imajları bir araya getirip böyle 3D model oluşturmaya yarayan open source ismi Invicelius olan bir proje falan da var. Meraklı yazılımcılar girip Invicelius'ın kodunu indirip birazcık kurcalayabilirler. Bunların böyle açık olması falan çağımızın mucizelerinden biri. Yani indirip kurcalayabiliyorsun falan. Eskiden çünkü hem yoktu, olanı da böyle ulaşılmaz bir yerlerdeydi. Oturup mesela işte BT tarama sonuçlarının, çıktılarının 3D modeling'ini yapan yazılım indirip hemencecik kurcalayabiliyorsun. Aşağıya linkini koyarız.
Abi ne acayip işler bunlar ya.
<laughs> Değil mi? <laughs> Çok karmaşık. MR'ın ilk zamanlar ismi nükleer manyetik rezonans görüntülemeymiş. Çünkü nükleer dediğimiz hidrojen çekirdeğinden aslında bir şeyler yaptığı için nükleer bir şey yapıyor aslında. İşi nükleerle ama adındaki negatiflik yüzünden nükleer kaldırmışlar, MR'a dönmüşler. Halen nükleer tıp diye bir şey var. Mesela PET taraması diye bir şey var. Bir de SPECT taraması diye bir şey var. Bir şeyin içine bakmak istiyorsak, içini de göremiyorsak birkaç yöntem var. Ya içini açıp bakacağım, ya elimdeki diğer yöntemleri kullanacağım, ya da o içine bakmak istediğim şeyin içine dışarıdan da görülebilen bir şey enjekte edeceğim. Tam olarak bunu yapıyorlar. Bu görüntülerin işlenmesi ve anlamlandırılması, 3D yine modellenmesi falan yazılımcıların yaptığı, sevdiği işler. Böyle mesela bunların örnek kodları falan MATLAB'de falan yazılmış. Dolayısıyla MATLAB deyince öbür tarafta işte NumPy'lı, SciPy'lı işler. Bu da radyoaktivite ve biraz işte radyasyon içeren şeylerden.
Bunların zararsızı yok mu ya?
İşte MR zararsız. Kabaca bilinen bir zarar yok. 80'lerden beri çekiyoruz ama hani uzun vadeli bir zarar varsa henüz görmedik ama MR zararsız. Bilindik vakalar var. İşte yüksek manyetik alana maruz kalınca kimi alerjilerin geliştiği, kimi rahatsızlıkların oluştuğu bilinen şeyler var. Ama düşük. Ultrason var, zararsız. Ultrasonda da radara benzer bir mekanizma. Yüksek frekanslı megahertz mertebesinde ses dalgaları yolluyoruz. Sonra da çarpıp geri dönenleri dinliyoruz. Bu dönen sinyallerden yine 3D model oluşturmaya çalışıyoruz. İşte mesela bebeklerde kullanabiliyoruz çünkü bir zararı yok. Buralar yine yazılımcılara düşen yerler. Birkaç çeşit daha yöntem var. Elektrokardiyografi, kalbinin yaydığı dalgaları dinlemek. Elektroensefalografi, beyninin yaydığı dalgaları dinlemek. Termografi, elastografi, böyle birkaç çeşit daha yöntem var. Mesela EEG çok acayip. Beynin çalışırken bazı dalgalar yayıyor. O dalgaları dinliyoruz. O dalgaların ne anlama geldiğini çoğunlukla bilemiyoruz. Ama belli bir düzenleri var. O düzen bozulduğunda diyebiliyoruz ki bir şeyler aksak. Genellikle epilepsi detection'da, epilepsi tespitinde falan kullanılıyor. Epilepsi hastalarının nöbet geçirmedikleri zamanlara dair bir data toplamışlar. Bir de nöbet geçirdikleri zamanlara dair bir data toplamışlar. Nöbet gelmeden işte X saniye önce epilepsiyi detect edebilir misiniz diye. Epilepsi geçirdikleri zamanlarda işaretlenmiş durumda. Yani bir elimizde time series data var. Belli zamanlarda belli anomaliler var. O esnada da diyor ki işte bu vatandaş burada epilepsi nöbeti geçiriyor. Bunlar hastaların izniyle toplanmış şeyler. Keşke epilepsi nöbeti gelmeden bir süre önce söyleyebilsek, anlayabilsek. O dalgalardaki anomaliler başladığı anda diyebilsek ki sen işte şu kadar ihtimalle nöbet geçireceksin, oturmalısın desek. O da mesela sakince bir yer bulup otursa kafa travmalarının epey bir kısmını engelleyebilir durumdayız. Yani buralar argesi epey süren yerler. Dolayısıyla elinizi kirletmek isterseniz Google Scholar'da falan birazcık EEG, epilepsi, anomaly detection falan gibi aratıp bakabilirsiniz. Bu tamamen aslında artık yazılımcıların yaptığı bir şey. Bu noktada yani data toplanmış durumda. Gerisi aslında sinyal işleme, time series data işleme. EKG'de de kalbinden gelen atım sinyallerini dinliyoruz. Orada da mesela kalpte bir aritmi arıyoruz. Acaba kalbi aritmik bir davranış sergiliyor mu? Kalp krizi geçirecek mi? Bunların detection'ı da apayrı bir çalışma alanı. Buralarda da yine open datasetler var. Açık datasetler var. Buralarda kurcalanabilir.
Yani ne kadar çok yöntem varmış. Böyle ne bileyim bir tek bir yöntem yetmemiş mi?
Valla Kaan'cığım, vücut dediğin şey böyle havaalanı gibi bir şey. Çok karmaşık bir sensory network, bir sensör ağı. Bu sensör çeşitli bileşenlerden her an milyarlarca veri üretiyor. İşte her bileşen farklı farklı şekilde veriler üretiyor. Yani beyninden alabildiğimiz, dinleyebildiğimiz sinyalle kalbinden dinlediğimiz sinyal farklı. Apandisitini görüntülerken dolayısıyla kullanacağımız yöntemle beynini görüntüleyemiyoruz veya tersi. Dolayısıyla bir yöntem yetmiyor. Yani bu kadar çok sensör verisini mecburen farklı farklı yöntemlerle irdeliyoruz. Belki gelecekte universal, evrensel bir yönteme evrilebilir bunlar. Yani magic bir şey buluruz. Sihirli bir şey bulurlar ve derler ki bu yöntemle beyni de, apandisiti de, bağırsağı da, ayağı da, kemiği de hepsini işleyebiliyoruz derler. O güne kadar elimizdeki yöntemler şimdilik bunlar yetmiyor dolayısıyla.
Yazılımcılar için çalışma alanı var diyorsun yani abi. Biraz daha böyle anlatabilir misin?
Memleketimizdeki okullardan mezun olan insanlarda, yani meslektaşlarımızda genelde şey oluyor. Belli başlı alanlarda bir yığılma, yoğunlaşma oluyor. Bu dönemin modası mesela yeni mezun CV'lerin hepsinde React Native yaptım. Dolayısıyla React Native'li işler arayayım. Eskiden mobil geliştirici olmak istiyorum gibi şeyler vardı. Bir dönem işte herkes kendi Facebook'unu icat etmenin peşindeydi. Yani yazılım sektörü böyle çok dar alanlara sıkışmış bir sektör değil. Çeşit çeşit alanları var. Bir yerde veri varsa bu veriyi işleyecek bilgisayar da, onun üzerinde çalışacak yazılım da, o yazılımın çıktısının yorumlanmasına, interpret edilmesine yardımcı olacak görselleştirmeyi yapan insanlar da, bunların hepsi bilişimci. Dolayısıyla buralarda çalışılacak çok fazla alan var ve bunlar kalifiye iş gücü isteyen alanlar. Epeyce de insan gücüne ihtiyaç var. Öyle bir açlığı da var bu alanların. Yani tıbbi bilişim, bioinformatics falan epeyce zengin yerler. Dolayısıyla biraz elini kirletince impact'i çok büyük işlere imza atabilirsin aslında. Yani bir yandan da insanların hani Ar-Ge yapayım, research yapayım güdüsünü de aslında tatmin edebilecek yerler. Yani küçücük yazdığın bir tane Python script'i sekans hizalama alanında çığır açabiliyor ve birden de facto kullanılan standart şey haline gelebiliyor. Dolayısıyla yani çok fazla alınabilecek yol var, denenebilecek şey var. Mesela bu taraflarda elimi kirletmek istiyorsam yani GitHub'daki işte o DICOM Viewer'lara, DICOM Parser'lara falan bakarım. Tıp sektörü oturaklı bir sektör. Böyle standartlarla ilerliyor falan. Dolayısıyla böyle her şeyin standartına erişebiliyorum, açıp okuyabiliyorum falan. Ya bir yandan devlet teşvikli bir özel sektör faktörü de var. Yani devlet buraların Ar-Ge'sinin yapılması için belli paralar da ayırıyor. Özel sektör de buralarda dev karlar olduğu için epeyce saldırıyor buralara. Ben olsam GitHub'daki bir sürü böyle projeye bakarım. Belki de InVesalius'taki beginner friendly bug'lardan birini çözüp bir PR göndermek, bir issue çözmek mantıklı olabilir oralara girmek için. Burası çok geniş bir alan. Bir ucundan tutup 5 yıl sonra buranın uzmanı olmak mümkün. Bugün başlarsan 5 yıl sonra buralarda 5 yıldır ter dökmüş, emek vermiş bir insan olursun. Bugün başlamazsan 5 yıl sonra başlamak isteyen bir insan olursun. Onun da bugünküyle bir farkı yok. Dolayısıyla buralar ilgini çekiyorsa bir yazılımcı olarak doğrudan dalabilirsin. Epey zevkli yerler ve gerçekten devasa bir insan açlığı da var. Medical Imaging Software Engineer diye arattım çeşitli yabancı iş ilanı sitelerinde. Genellikle böyle master ya da doktora sahibi, en az 4 yıldır elini kirletmiş, daha önce medical imaging'de görev almış gibi ihtiyaçlar var. Diyor ki adam işte bir şekilde CT scan işlerinde görev almış, bir yerden elini kirletmiş. Bunların installation'ında, bunların güncellenmesinde, yeni yazılımların bulunmasında, implement edilmesinde görev almış insanlar arıyorlar. Düşünürsen bunlar kalifiye bir ihtiyaç ve çok az var piyasada. Bugün birazcık elini kirletirsen yarın bu piramidin en tepesindeki ihtiyaca hitap eden bir insan olabilirsin. Öbür taraftan da piramidin daha altlarında aynı skill sete sahip çok sayıda insandan biri olma ihtimali var. Ben uzmanlaşmayı hep takdir ediyorum. Hep de böyle gıpta ettiğim bir şey. Bu taraflarda uzman insana ihtiyaç var. Güzel de bir potansiyel var. Bu videoda CRUD'dan sıkılmış yazılımcıların başka aslında nerelerde uzmanlaşabileceği, nasıl eğlenceli ve hatta research'e yönelik impact'i yüksek işler yapabileceğini aslında birazcık anlatmak istedim. Bunun için de işte biraz önceden çalıştığım ve meraklısı olduğum bir alanı böyle paylaşmak istedim. Şu an yaptığım işleri yapmasaydım samimiyetle zannediyorum bu alanlarda çalışırdım. Bilgisayar böyle hayatın her yerinde olduğu için hemen hemen her iş kolunda, her yerde yazılımcının özelleşip kalifiye işler yapması mümkün. Bu da onların en uç noktalarından bir tanesi. Ben birazcık bugün sizle onu paylaşmak istedim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.